Bir sayı dört basamak, diğeri iki. Bölme işlemi başlasın şimdi. Adım adım çöz, kalan var mı diye bak. Bölme kurallarını öğren, işlem hep kolay. 8000 bölü 8 ne yapar? Birer birer çıkar, 1000 olur karar. 100'ü böldün 15'e mi? Padu 6 kalan 10 olur belki. Bölenen en büyük sayı 4 basamakta, bölen ise 2 basamaklı olmalı hatta. Bölme işleminde sıra önemli, üstten aşağıya in yap sabırla temelli. Böl böl doğruyu bul, kalanlı mı tam mı kontrol et yol. Doğal sayılarla işlem yaparsın, bölmeyi öğrenirsen rahat yaşarsın. 6452 böl 8'e kaç defa var düşün ve geç geriye. Her basamak sırayla aşağı iner. Büyüğün yukarıya, kalan aşağıya iner. Bölme işlemi bir plan gibi işler. Kalan varsa unutma yaz onu netler. Hev yukarıda işlem düzenli, doğru hesap seni hedefe yönlendirir denge. Böl böl doğruyu bul, kalanlı mı tam mı kontrol et yol. Doğal sayılarla işlem yaparsın, bölmeyi öğrenirsen rahat yaşarsın. Her gün hesapta paylaşımda var. Bölme işlemi hayatın tam karar. Kardeşler arasında pasta mı bölüyorsun? İşte matematik tam burada başlıyorsun. Dört basamaklı sayı iki basamaklı bölen yöntemi bil, işlem yolunu öğren. Doğal sayılarla böl ve bul, matematikle çöz, işlemde ustala kul.